Oh sevgili YouTube. Şimdi şöyle bir şey var. Ben burada ayar yaptıkça nedense benim ayarlar kaçıyor ve YouTube'da bağlantı. Okey, sıkıntı yok ama şöyle bir şeyimiz var. Şimdi ben buradan kanal analitiklerine gittim de yani onu göstereceğim size. Burada bakıyorum. Evet, sorun teşkil etmiyor. Bir de şuradan şu an görüntü bende bozuk, biliyorum onun nedenini. Düzenle kısmına gidip düzenle kısmına da bakmam lazım. Bakalım verdiğim ayarlar tutuyor mu tutmuyor mu? En basit ayar şunda oluyor mesela. Bir dakika, nerede o? Ha, şunda oluyor, evet, ayrıntılar kısmında. Etiketler, işlediğim etiketler mi? Evet, işlediğim etiketler, tamam. Sorun yok. Olayı çözdük. <clears throat> Şimdi tabii ki csgo oynayacağım. Lakin gene şöyle bir ufaktan indirimlere bakıp bir tane oyun alabilir miyiz ona bakacağım. Bir tane oyun bulduk hatta. Alt F4 Kanser Gaming şu anda 2.94 olmuş. Ucuzlamış ama çok bir ucuzlama söz konusu değil. Sniper serisi bayağı bir avantajlı, almak isteyenler varsa Sniper serisini alabilirler. Onun dışında şu gruba mutlaka kaydolun. Çünkü hep Türkçe dil seçeneği olan oyunları bulup paylaşıyorlar. Bakın mesela bunların hepsi Türkçe. Gibi gibi gibi. Neyse. <clears throat> Biz olayımıza geri dönelim. Mükemmel <laughs> CSGO'muza başlangıç yapalım. Evet YouTube. Nasıl keyifler? Umarım neşeler, keyifler yerindedir. Bizim keyfimize, neşemiz de yerinde. Şimdi şuradan bir dakika şunu bir iptal etmem lazım. Biliyorsunuz OBS ekran yakalama özelliği almıyor CSGO'nun ne yazık ki. Onunla ilgili sorun hala var. Yok değil. Diğer arkadaşların hepsi maça başlamışlar. Ben de şuradan hemen bir maça başlayacağım. Bakalım bugünün hediyeleri ne olacak? Özellikle biliyorsunuz ki CSGO'da her çarşamba, sadece çarşamba değil, çarşamba günleri şey olduğu için söylüyorum. Ah yok abi. Olmaz. Nova. Benim kendi ranklarıma girmem lazım. Öteki türlü dış kapının dış mandalı gibi oynuyoruz oyunu. Şimdi şuradan hemen şunu bir kapatıp topluluk sunucusuna bakalım. Ne var ne yok. Ya adamlar çok güzel desenler yapıyorlar be abi. Çok güzel desenler yapıyorlar.
Harika değil mi? Şuna bakar mısınız? Ya ben kırmızının tonlarını bayılıyorum ya. Bilmiyorum da. Kırmızının tonları beni cezbediyor ya. Bu arada bu bir canlı yayın, onu söyleyeyim. Canlı yayına denk gelmiş olacaksınız. Aleykümselam aşkım, hoş geldin sen de. Teşekkürler. Şimdi şuradan çıkışımızı yapalım. Topluluk merkezine tekrar giriş yapmak için şuradan hemen ben biraz araştırma yapacağım. Sizler de yayında ya da artık videonun tekrarında bakıp görebilirsiniz. Şimdi ana sayfaya bir gidelim. İstek listemde çok güzel bir oyun var. Eğer uygun alabileceğim bir fiyata düşerse direkt yapışıp alacağım oyunu ve <laughs> bayağı bir eğleneceğimiz, güleceğimiz bir oyun kendisi. Fall Guys'ı belki biliyorsunuzdur. Fall Guys. Şimdi maçımız bulundu. İnşallah herkes kabul eder ve tek hamlede maça başlarız. Ben ısınmadım. Hiç ısınmadım. Direkt olarak ısınmamakla birlikte oyuna başlayacağız. İnşallah şu son kişi kimse kayıp listesi verip arattıracağım. Ah, geldi. Evet. Başlıyoruz. Lakin böyle oyunlarda mutlaka ısının ya. Ben hiç ısınmadan giriyorum ama işte oynadıktan böyle atıyorum 1 saat 2 saat oynadıktan sonra tabii ki de oyun şeyi değişiyor. Hani oynayış tarzım değişiyor. Hani çünkü oyuna adapte olmuş oluyorum falan. Şimdi Deagle mı? Bak hiç ısınmadık. Isınmamamıza rağmen. Evet. Ah, bir de mousepad'im yok. Kanı bir silmem lazım. <laughs> Güzel. Güzel. Bingo amigo. Oo, güzel vurdu. Ama AWP olunca şansınız pek.
Ya bunu mu kullanmalıyım? Yoksa M4 mu? M4 demişim. Hadi be. Hadi AWP de gelmiş. Neyse. Alo.
Hello.
Takım yabancı. I'm go B. Hı hı, ne lan?
Русский есть.
No.
Угу, это да? Я понял.
Hı hı. Tamam. Bombayı düşmüş olabilir ama. Ah ben bitti. Lower. One lower. No, one B. One B. Bu arada iki kişi kalmış. <clears throat> Birinin canı az. Bakalım ne yapacaklar. Good job. <coughs> Şu an büyük ihtimalle abi chat'tekilerle beraber oynuyor mu? Tabii ki de oynuyorum kankam. Oynamaz olur muyuz? Buyurun gelin. Twitch. Oo.
Long.
Tamam, ben de gidiyorum. Seni de vurmuş kardeşim biri. Short. Ne yapıyor bu ya? Ha, ona vurmaya çalışıyor. Bir tane beleş silah bulduk. I'm going.
Ya B'ye gidiyoruz da B'de bir şey oldu yok, o sıkıntı. Adamlar long rush diyor. Türk mü değil mi bakmadım ama. Help me. Abi adam önümdeydi. Adam önümdeydi, vuramadım. Ölmedi lan. <laughs> Ölmedi. Ben mi vuramadım bilmiyorum. Mehmet Onay. Efendim kankam buyur.
Long two.
Çok yoruldum bugün. Pazara gittim, alışveriş yaptım demiş M. Onay. Okey. Şöyle hemen bir kendimizi molotof kokteyli hazırlayalım. Sağır. Vallahi sağır, billahi sağır.
Да, снайпер себя огонь.
Sağır sağır kardeşim, duymuyor duymuyor. O arkadaş harbiden sağır. Hemen şuradan bir tane emanet pompik ve olay biter abi. Çok genişten döndüm. Ne? Long 2, long 3. Short.